Cezbeli kahve, yepyeni genç bir Türk kahvesi deneyimi. Cezbeli o kadar farklı ki damağınıza inanamayacaksınız. İçimi o kadar hoş ki ister fincanla, ister fincan fincan ya da kupayla, hatta kazanla bile içebilirsiniz. Dahası şeker oranında yapacağınız küçük bir değişiklikle cezbeliyi tam 3 farklı şekilde pişirebilirsiniz. Sade, az şekerli, orta, çok şekerli. 5'miş. Buna inanabiliyor musunuz? Cezbeli özel telvesi sayesinde 3 kata kadar daha yüksek fal çözünürlüğü sunuyor. <laughs> Bu sayede haneye ay doğma oranınız sıradan bir Türk kahvesine göre %26, yol görünme oranınız ise tam %28,2 artıyor. Ayrıca diğer kahvelerde 3 vakte kadar görünen kısmetiniz cezbelide 1,8 vakte varan düşük sürelerde görünebiliyor.
Evlen benimle Özgür. Ama bilmem ki babam verir mi?
Cezbeli kahveyle istenen genç kızlar için aile reisinin verdim gitti deme olasılığı %99,7. Dahası damadın kardeşi için de şöyle modellerimiz var diyerek kızın kız kardeşini tanıtma olasılığı %23,6. Bu cezbelinin en yakın rakibinden yaklaşık 3 kat daha fazla. Hepsi bu değil. Ayrıca istediğiniz an yüksek kaliteli fotoğraf veya video çekebilir, onları sosyal ağlarda arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ne duruyorsunuz? Bir fincan cezbeliyle hayatın telvesini yiyin. Ah.